Kayınvalide dediğin Yeter Hanım gibi olur diyenler %24 yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında Nejla ve Halit'in arasındaki aşk krizi kötüye giderken Nejla'nın babaannesinden şok itiraf geldi ve benim torunum gerçekten de para avcısıdır ve sürekli para yer. Zaten babasının da parasını o bitirdi dedi ve bu sözler üzerine Yeter Hanım şok oldu ve zaten ben anlamıştım ve Aysun ise sürekli zaten Nejla'nın çok para harcadığını söylüyor ve iddia ediyordu. Fakat bu iddialar doğru çıktı ve Halit ise Nejla'nın böyle bir kadın olduğunu bilmiyordu ve bu yüzden de artık aslında ayrılması gerektiğini çoktan anlamıştı. Fakat Nejla'ya bir söz vermişti ve o sözü yerine getirmeden çıkmak istemiyordu. Yani Nejla'nın 200 bin lira kredi kartını ödeyecekti. Ama Halit'in o kadar çok parasını harcamıştı ki Nejla bir kuruş parası kalmamıştı ve zaten annesi Yeter Hanım Halit'in tüm parasına resmi olarak el koymuştu ve bu yüzden de Halit'in cebinden çıkaracak 5 lirası bile yoktu. Bu yüzden de gelen asgarisi 90 bin lira kartı ödeyemedi ve Nejla'nın gerçekten durumu çok sıkıntıydı. Çünkü eve haciz gelebilir ve her şeyini alabilirdi ve bunu duyan Halit adeta şok olmuştu. Nejla'yı artık istemese de o kartı ödeyip Nejla'yı bu durumdan kurtarması gerekiyordu. Ama Yeter Hanım buna bir dur diyecekti ve Halit bu parayı ben sana, ben oldukça, ölmedikçe ben sana bu parayı ödetmem. Benim ölümü çiğnemen lazım dedi ve bu sözlere Nejla adeta sinir krizi geçirdi. Bu parayı ikimiz harcadık. Ben neden tek başıma ödüyorum? Halit bu paranın çoğunluğunu sen harcadın deyince Halit ise ben o paradan sadece belki 5 milyar belki de 10 milyar harcamışımdır. Sen bütün parayı bana güvenerek yemedin mi dedi ve tüm herkes şok olmuştu. Çünkü Nejla 190 bin lirayı bir günde yemişti ve bunu Halit öder diyerek adeta hiç sıkıntıya bile girmemişti ve bu yüzden de herkes şoke oldu ve Aysun ise söylediklerinin doğruluğunu kanıtlar nitelikteydi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.